La la la. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk vızır vızır. Kamera kamera.
Son dönemlerde hızlı bir çıkış yapan pop müzik şarkıcısı Simge Sağın bir televizyon programı projesi için görüşmeye gelir. Ama görüşme yaptığı yapımcının sabıkalı bir çapkın olduğundan haberi yoktur. Ta ki toplantıyı yapımcının eşi basana kadar.
Hazırız arkadaşlar değil mi? Her şey tamam mı?
Hazırız. Her şey hazır. Ben tişört giyeceğim.
Senin kostümün bu mu? Burada senin işin daha hafif aslında. Hı hı. Kibar kibar ilerliyorsun. Her şey tamam. Tuğçe, heyecanlı mısınız? Ama artık iyice tamam yani o aramızda konuştuğumuz gibi. Bana soracağınız bir şey var mı abla kardeş? Ablam ablam diyeceğim de başka bir şey demeyeceğim.
Gibi öyle
Ha? Eniştem eniştem de diyeceğim mi?
<laughs> Yok demeyeceğim.
Tamam. İnandırıcılık dozu çok önemli. O yüzden yavaş yavaş yükseliyoruz. Ufak ufak gergin ve sinirli ama o içiniz gergin olsun. Yüksek sesle bağırmak hiç inandırıcı gelmez baştan. Tamamdır. Başka soracağınız bir şey yoksa. Kostümünü değiştiriyorsun.
Aynen. Evet, aynen. Tişörtü giyeceğim.
Kameralar da hazır. Haydi ben de yerime geçiyorum.
Kolay gelsin.
Eş dost var şakamızda, çok aramızda. Simge geldi arkadaşlar. Evet, herkes hazır olsun. Lebip sen karşıla misafirimizi.
Evet, sizi neden çağırdığımızı konuşalım. Şimdi biz yeni bir projeye başlıyoruz. Ben bu işin televizyon kısmında yürütücü yapımcısı ben olacağım. Şimdi şöyle, bu genç star bir 18-25 yaş aralığı. Düşüneceğiz bu hikayeyi, gelen yarışmacıları. Bizim sizin için düşündüğümüz orada jüri olmanız. Lakin diğer yarışmalardan farkı, yani benim düşündüğüm, yani hepimizin oturup karar verdiğimiz, siz konservatuar mezunusunuz.
Mezun değilim ama yani okudum.
Ama yani bir uzun yıllar okulunuz var, eğitimlisiniz.
Çok uzun yıllar okudum.
Biz bu yarışmacıların Hazırlanma safhasında nasıl diyeyim, koçluğunu da sizin yapmanızı istiyoruz.
Genç starlar yeni genç starlar ortaya çıkaracak de Lebip.
Yani sizler genç starsınız. Yani o insanlar yanında genç birileri olsun isterler.
Evet.
Bence bizim düşündüğümüz bu. Yani hani
Evet, o farklılığınız da var diğerlerine nazaran. Diğerleri öyle değil tabii.
aynen öyle.
Yani aynı dili konuştuğun aynı frekansta insanlar birlikte iş yapacaklar. Bunun enerjisi de farklı yansıyacaktır.
Hı hı.
Telefonun çalacak Lebip. İlkinde açma, ikincide açacaksın, ona göre hazır ol.
Geliyor, şarkısını söylüyor.
Provasını yapıyor vesaire. Oradan çıkıyor işte tekrar arka kuliste. Yani çok böyle zengin gösterilebilecek bir şey.
Hiçbir şey görmüyoruz.
Ondan sonra da çıkıp söylüyor zaten o arada.
Yarışmacı çıkıyor, şarkısını söylüyor. Ama biz istiyoruz ki hani sizin gibi genç biri genç insanlarla olsun, onlarla çalışsın. Ne bileyim yani hani sıcak bir şey olsun.
Diğer isimlerden bahset Lebip. Mustafa Ceceli'den, İrem Derici'nin tamam dediğin. Yani %90 diğer isimler evet dedi projeye.
Diğer isimlerden bahsedeyim ben size. Yani düşündüğümüz ve anlaşmak üzere olduğumuz, yani %90 evet dediler.
Aklınızda olan.
Biri Mustafa Ceceli, biri de İrem Derici.
Aa, güzel.
<laughs> Olmadı mı?
Çok iyi.
<laughs>
İrem'i o kadar seviyorum ki.
İrem'in de böyle bir yarışmadan çıktığından bahset mesela. Bu güzel örnek olabilir.
Mesajlaşmalarımızı bir yoksa utanırsınız ikimizden de yani o ayrı. Ama çok iyi anlaşıyorum yani çok enerjisi yüksek, çok beğendiğim biri.
Ya İrem'i düşünmemizin nedeni şu.
İrem çok iyi ses getirir. İrem de çok eğlenceli bir kız.
İrem böyle bir yarışmadan çıktı bir de yani hani biz
Oradaki heyecanı bilecek her zaman. Onlarla çok rahat empati yapabilecek birisi aslında.
Evet. Bahadır gir bence. Ne istediklerini sor.
Hani o yarışmada birinci çıkmadı İrem. O çok daha önemli bence ve çok daha kıymetli yani.
tabii ki elenmiş ve ona rağmen bir çizgisi olmuş.
Orada yarışmacıyken artı jüri üyesi. Ben bir çay alabilir miyim?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Su da alayım.
Ben de bir çay ve bir su alırım ya. Bir çay bir su alırım. Ben de biraz yorgun.
Hangi kanalda olacak?
Show TV.
Güzel.
Show TV'de olacak.
Çok iyi ya. Çok güzel proje. Ne zaman başlayacak çekimler?
Evet Lebip, telefonun çalacak şimdi yine. Bu sefer açıp efendim karıcığım diye konuşmaya başlıyorsun.
Ya çok özür dilerim.
Ve bir buyurun.
Efendim?
Karıcığım de mutlaka yani. Bir kimden geldiğini anlayalım.
Şeydeyim hayatım, görüşmedeyim. Uygar'la toplantımız var.
Evet, ofiste olduğunu söyle. Ofistesin, onu belirt. Duysun.
Tamam, ofisteyim. Da şey yapayım mı? Daha ben seni toplantım bitince arayayım mı? Tamam mı? Tamam. Tamam hayatım. Tamam.
Evet Lebip, karım birazdan gelecek ama öncesinde bir kere daha arayacağız. Bu sefer biraz sinirlen. Ben seni arayacağım daha sonra de. Biraz gergin konuş.
İnsan yapabileceği işi yapmalı ya da bildiği bir şeyi yapmalı.
Kesinlikle.
Yani oraya çıkıp böyle salak salak kamera karşısında böyle köylü gibi
Sevdiği işi yapmalı. Ya çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
hiç problem yok ya lütfen.
Alo.
Tamam. Ya bir toplantıdayım. 20 dakika sonra ararım.
Ben senin sonra aramalarını bilirim. Bana tam saat ver Mustafa. Bak çocuğu okuldan alacağım, maniküre gideceğim, pediküre gideceğim. Bir sürü işim var benim. Biraz zaman ver bana, zaman ayır bana. Çünkü çok önemli konuşmamız lazım.
Tamam. Yani 20 dakika.
Mustafa beni sinirlendirme. 5 dakika diyorum, sen 20 dakika diyorsun.
20 dakika sonra arayabilirim.
Bak hala 20 dakika. Beni 5 dakikaya kadar aradın aradın. Aramazsan sen bilirsin Mustafa.
Tamam. Ya bir toplantıdayım. 20 dakika sonra ararım.
Biliyorum toplantıda olduğunu. Hep toplantıdasın zaten. Allah cezanı versin o toplantılarını da senin de.
Hı hı, lütfen. Lütfen ama.
Acaba yanında kimler var Mustafa? Lütfen deyip durma bana. Sinirimi bozma benim. Kimler var senin yanında?
Şimdi Uygar gelecek şimdi.
Uygar orada mı şu anda, sen bana onu söyle.
Uygar çıktı, birazdan gelecek gene.
Ya bu Uygar niye senin başına atıp atıp gidiyor bu toplantılara? Senin işin mi bu?
Allah Allah. Allah Allah. Tamam, toplantıdayım.
30 saniyemiz var Lebip. 30 saniye sonra geliyor karın, hazır ol. 30 saniyemiz var.
Ya çok çok özür dilerim.
Estağfurullah. Ve hiçbir şeye inanmadım. Gelen hiçbir proje beni heyecanlandırmadı yani. Çünkü bunu yapabilirim. Çünkü bu şey hakkında benim bir tecrübem, bir bilgim var.
Lebip geliyor Tuğçe.
Albüm mü?
Şimdi bunu düşünüyoruz. Hani kanalla tabii ki ortaklaşa düşünüyoruz. Yani bir albüm, bir para ödülü mutlaka olmalı.
Evet. Çünkü onları şekillendirmeyi açısından, şekillendirmek açısından.
Bizce yani hani mutlaka, mutlaka bir para ödülü olmalı. Toplantıdayım.
Ofisteyim diyor.
Ofisteyim demedim aşkım. Ofisteyim demedim aşkım. Çok özür dilerim.
Önemli değil.
Tuğçe, Duygu oturun masaya. Simge'yi aranıza alın, kaçmasın.
Çok pardon. Ben şey yapabilirim.
Yo yo, hayır hayır, lütfen lütfen. Biz bir toplantıdayız. Bunu 10-15 dakika sonra konuşabilir miyiz? Çok sizden çok özür dilerim.
Müsaadeniz problem yok yani. Lütfen, ben anlayışlı bir insanım.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.